Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci nail art design'a bölüme geliyoruz ve sizinle kolay ve hızlı ombre yapacağız ve matle üzerine sticker nasıl doğru koyması gerekli anlatacağız ve örümcek ağ kullanalım. Ombre oluşturmak için her zaman alt tonu siz açık bir ton vermelisiniz. Şu an kullanacağım rakı beyaz Rubber Camouflage on altı numara, onu sürüyorum. Klasik rakı beyaz tonu oluşturduk ve kurutuyoruz şu anda. Ombre oluşturmak için böyle bir set gerekecek bana. Onu açalım ve uçta biz bir tane özel süngeri görelim. Normal süngeri gibi değil. Onun kalitesi çok daha sıkıdır ve çok daha farklı doğal efekti oluşturabilirsiniz bununla. Şimdi ombre yapabilmek için kalıcı oje ile yapılmaz. Neden? Çünkü kalıcı oje yaptığınız zaman sizi böyle geçişi sağlanmaz. Yani delik delik oluşur çünkü pigmenti yetersiz olur. Bu yüzden özel boya ve özel krem kalıcı oje kullanabilirsiniz. Bunun kıvamı çok farklı, çok sıkı. Bu yüzden bir uçla alıyorum birazcık malzemeye. Bu kadar bize yeterli, çok ekonomik ve fazlalıkları bu şekilde atıyorum. Çalışma başlayalım. Uçtan en yoğun veriyorum ve azar azar sağdan soldan veya soldan sağa sıra olarak böyle bir oluşturmaya başlıyorum. Ve bakın ne kadar kolay a, gidiyor. Zaten a, süngerde malzeme azalıyor otomatik şekilde ve otomatik şekilde yukarı doğru gidince malzeme azaltarak ombre şekli oluşuyor. Sonra ikinci basamağa geçeceğiz. Yeterli ki mesela bizim geçişimiz düz çizgi olarak olsun. Mesela bakın şu an ortada çok azıcık daha eklemeliyim çünkü bir boşluk oluştu. Böyle birazcık onu dolduruyorum ve düz çizgiye oluşturuyorum. İsterseniz boş tarafında böyle uçtan azaltabilirsiniz malzemeye doğal geçişinde olmak için. Olduğu için bir kat bile net görünüm sağlanıyor. Fakat biz ikinci katta yükleneceğiz. Bu yüzden şu an ben kurutuyorum otuz saniye veya altmış saniye sizin cihazla alakalı ve ikinci katı geçiyorum. Bundan sonra ikinci kere boya alıyorum. Gala krem oje kullanıyorum şu anda. Çok yoğun, hiç akmayan bir pigmentasyonu yüksek bir üründür. Ve tekrar uçtan daha yoğunluk vererek malzemeyi dikkatli dağıtıyorum. Ama tabii ki uca daha odaklı çalışıyorum. Yani daha yumuşak geçişi istiyorsunuz. Bir tık burada böyle ekstra çalışabilirsiniz. Bir daha yumuşatalım bu ucu, bu dibe doğru. Daha yumuşak ombremiz oluşacak şimdi. Kolay ve hızlı ombremiz hazır şu anda. Onu kurutması gerekli. Kuruttuktan sonuçta biz böyle bir çok yumuşak geçiş görüyoruz. Kolay ve hızlı ombre hazır. Aynı anda şimdi öbür tipsi hazırlatmaya farklı renki başlayacağız. Şu an kullanabilecek olanı benim on yedi Rubber Camouflage. Bu da rakı bir tonu, rakı beyazı. Fakat rakı beyazı bir tık şeftaliye dönüyor. Tam ilkbaharın favori renk. Şimdi sürdüğümüzde böyle çok pastel ve çok yumuşak bir ton görüyoruz. Kaymak tipi diyebilirdim size. Onu da üzerine bir çalışalım. Onun üzerine sıfır doksan bir numara krem oje, Gala krem oje kullanacağım. Yoğun pigmentasyonlu tonu artık aynı ucuda kullanamazsınız. Farklı bir puf süngeri üzerine olması gerekli. Değiştiriyorum. Malzeme alıyorum ve malzeme fazlalıkları aynı şekilde atıyorum fazlalıkları.
Üzerine yeni aynı uçtan uygulamaya başlıyorum. Önemli ki eşit malzemeye dağıtmak soldan sağa, boşluk bırakmadan. Bu tonu bir tık daha açık olduğu için iki kat veya belki de üç kat uygulamak zorunda kalabilirsiniz. Fakat çok ince tonu bile sürdüğümden gözükebiliyor artık ombre. Devam edelim. Birinci katta böyle bir sonuç alıyorum. Tabii ki daha fazla yoğun olmak için kurutacağım otuz saniye ve tekrar işi uygulanacağım. yüz seksen watt gala cihazımızda otuz saniye kurutmasını bana yeterli olacak. İkinci kat uygulamaya başlıyorum. Yeni uçtan dağıtıyorum. Yukarı gidince zaten malzemem azalıyor ve orada da ombre geçişi daha yumuşak bir hale geliyordu. Bir görelim. İkinci katta böyle bir uygulama çıkıyor. Herhangi delik, çok yumuşak bir geçiş oluşuyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. İki kat uygulandıktan sonra kurutmadan önce sonucu göstermek istiyorum size. İki kat uygulama yaptık. Ombre süngeri bakın bir taraf artık kullandık, öbür tarafta kullandık. Bu yüzden şu an onu değiştiriyorum, çıkartıyorum ve farklı renk için farklı ucu takıyorum. Burada ben sizinle altmış yedi numara ile krem gala oje ile çalışacağım. Bu tonu ile aynı işlemi ombre için yaparım. Bu da rakı beyazı bir tonudur. altı numara rubber kamuflaj. Onu da o, size detaylı göstereceğim. Bakın bu da rakı beyaz ama bir tık pembe dönecektir. Onu uygulanalım ve sonucu görelim. Aynı işlemi yapmaya başlıyoruz. İki katta böyle bir sonucu aldık. Daha yoğun da yapabilirsiniz. Bana göre yeterlidir. Önemli bu sünger nasıl temizlenecek? Hiçbir zaman sona kadar temizletemezsiniz. Ayrı ucu farklı renk üstü kullanabilirsiniz. Temizleme sadece bu şekilde oluyor. Tüysüz mendil üzerine fazlalıkları atacaksınız. Fazlalıkları bu kadar. İleride mesela bunu mor tonu kullanıyorsunuz. Mor tonu kullanılır. Yeşil tonu kullanıyorsunuz. Onu kullanacaksınız. Bu yüzden burada takımda kaç tane oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ucunuz olacak takımda. Kesinlikle yıkayamazsınız, yıkanırsınız ve bir şeyle silmeye kalkarsınız, özellik kaybedecek ve gidecek. Karanlık yerde yatay şekilde muhafaza edebilirsiniz. Sonraki basamak olmasını için biz böyle bir stickerlara ekleyeceğiz. Sticker eklemek için nasıl yapıyoruz? Bir tane pamuk alıyoruz, disk pamuk, ıslatıyoruz. Bir taş üzerine koyuyoruz. Aynı zamanda silikon gerekli olacak. Sticker'ı alıyorum ve istediği şekli kesebiliyorum burada. Sticker kesinlikle Çin sticker kullanmaya tavsiye etmiyorum. Neden? Bizimki Rus designer özel Rusya'da Sankt Peterburg'da çalışıyor. Üst düzey yüksek kalitesi, yırtılmıyor, güzel duruyor ve tabii ki dizaynları çok çok fazla çeşitli bulunuyor ve çok fazla uygulama yapabilirsiniz burada. Kestiğimiz parça alıyoruz. Bu şekilde pamuk üzerine yerleştiriyoruz. on saniye sonra biz bunu çok rahat silikon stampı ile alacağız. Hafif üzerine bastırarak sticker alıyorum ve silikon içinde net görünüyor. O sayesinden siz çok kolay bir şekilde nereye koyacaksınız, nasıl koyacaksınız görebilirsiniz. Ben bu şekilde yerleştiriyorum ve bastırarak böyle geçiyorum. Direkt aynı zamanda bastığımızda hiçbir hava falan içeride kalmıyor. Hava kaldıysa böyle dikkatli üzerine bastırabilirsiniz ve havasını çıkartabilirsiniz. İkinci parçada aynı yapıyorum ve fantazime göre burada yerleştiriyorum ve koyuyorum bastırarak.
Şimdi farklı stickerları keseceğim ve farklı tonları üzerine uygulanacağım. Alıyorum, istediğim şekle koyuyorum, bırakıyorum. Öbürünü de alıyorum, istediği yere koyuyorum, bırakıyorum. Farklı sticker uygulandık ve rubber top coat ile üzerine kapatıyorum. Normal top coat uygulanırsınız, atar gider. Özellikle mat top coat sticker üzerine süremezsiniz. Onu unutmayın lütfen. Gala yüz seksen watt cihaz kullanıyorum. otuz saniye kurutmasını yeterli. Burada sonuç olarak işçilik parlak halde görebiliyorsunuz. Fakat ben de mat top coat uygulanayım üzerine ve sonucu görebilirsiniz. Stikeri matlaştırmak için hiçbir zaman sticker üzerine mat top coat üzerine uygulanamazsınız. Çünkü malzeme atar gider. Siz her zaman dizaynları, stickerları rubber top coat ile kapatacaksınız, kurutacaksınız. Matlaştırmak isterseniz rubber top coat üstü matlaştırma sadece yapabiliriz. Sürelim. Sürüyoruz. Burası mat top coat uygulandık. Efekti böyle oldudur. Rakı beyaz, rakı beyazı on yedi numara, rakı beyazı altı numara. Farklı rakı beyaz tonları kullandık. Burada da parlak halde görebilirsiniz. Hangisi hoşuna giderse onu yapabilirsiniz. Dizaynı nasıl yapabileceğiz gösterelim. İlk önce siz bir numara kalıcı oje uygulanacaksınız ve kurutacaksınız. Ben burada bu uygulama yaptım. Zebra stikeri alıyorum ve istediği şekli kesiyorum. Islak pamuk üzerine istediği parçaları yerleştiriyorum. on saniye bekliyorum. Elle stampı silikon alıyorum ve üzerine dikkatli bir şekilde sadece sticker alıyorum. İstediği yerde bastırıp bırakıyorum. Bastım, aldım. Hazır. Aynı işlemi yapıyoruz farklı tip süsçü. Yaptığı işlem üzerine rubber top coat sürüyorum ve kurutuyorum. Kapatıyorum ve kurutuyorum. Matlaştırmak için mat top coat üzerine sürüyorum ve kurutuyorum. Rubber top'la kapatıyorum ve sonra mat top coat'ı sürüyorum ve kurutuyorum. Mat oluşturduk fakat biz bu dizaynda ne görüyoruz? Dümdüz bir çizgi. Bu çizgiyi oluşturmak için biz Voile örümcek ağ ürünü kullanacağız. Ürün açtığımız zamanında zaten böyle bir örümcek ağları, ipleri çıkıyor. O gayet normaldir. Onlarla bu şekilde açarsınız ve uygulama yapalım. Burada böyle bir kare şekli bununki gibi oluşturalım. Örümcek ağ alıyorum ve dikkatli bir şekilde sadece düzgün çekiyorum. Dots kullanabilirsiniz, portakal çubuğunu kullanabilirsiniz. Hangisi elinizde varsa. Düz koyuyorum. Çizgiye geçiyorum. Gördünüz, ideal bir çizgi oluştu. Geri dönüşünü yapıyorum. Tekrar işlemi geçiyorum. Çok kalın olmasını gerekmiyor. Çok anlamlı değil. Birkaç kez böyle geçersiniz. Düz çizgi görebilirsiniz. Farklı tarafta aynı işlemi yapabilirsiniz ve öyle bir kare sizinki oluşacak. Bu tasarım tam sizin fantazi alakalıdır ve sizin yaratıcılık alakalıdır. Siz istediği şekli yapabilirsiniz. Bu uygulama nasıl yapılıyor gösterdik. Şimdi buna geçelim ve şuna geçelim. Hepsi aynı şekilde kolay oluyor. Zebra alıyorum. Düz çizgi geçiyorum. Geçtim. İkinci çizgiye geçiyorum. Dediğim gibi bu sizin zevk alakalıdır bir işlem.
Burada da aynı. Çok kalını sevmiyorum. Böyle devam edebilirsiniz. Ve son olan da yapalım. İstediği şekli çizgi oluşturabilirsiniz. Ben altta birkaç kez geçmek istiyorum. Mesela burada da kurutabiliyoruz ve işimiz bitti. Sonuç olarak böyle bir dizaynımız oldu. Güle güle kullanın. Dizayn ilgili bizim bir sürü stickerimiz var arkadaşlar. Burada zaten ben size videoda gösterdim nasıl uygulanmak. Hem burada da farklı farklı çeşit görünebilirsiniz. Yazlık, kışlık, mat, top katlı beraber sim ekleyerek veya sade eklenerek görebilirsiniz. Burada bakarsınız en az yüz çeşit stickerimiz var. Burada devam ediyor. Onları kim çalışıyor? Bir tane Natalie, Rus designerimiz Sankt Petersburg'da oturuyor. Ve sizin isteğe göre böyle farklı farklı çeşitimiz var. Dikkat edecek nokta göz boncuk.